Ee, Gamer Tilki fanlarım varmış. Gördüm. Erva'nın bir arkadaşı varmış. Adı neydi bu arada arkadaşının?
Sare.
Tamamdır. Sareciğim. Sana buradan teşekkür ediyorum. Diyorum, diyordum benim de fanlarım var mıdır acaba diye de. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Selamlarımı da yolluyorum. Şimdi o zaman ben size şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, bugün Erva ile beraber Doors oynuyoruz.
Evet. Ben aklıma getirttirdim. Çünkü en sevdiği oyunlardan biri buydu. Ama artık unutmuş bu oyunu. Bir yıldır oynamıyor doğrusu. O yüzden unutmuştu. Ben de hazır aklıma gelmiş hatırlatayım dedim.
Evet.
Dedim ki Ege niye sürekli maceralı oyun çekiyoruz?
Hemen
Birazcık da korku oyunu çekelim dedim.
tamam gel o zaman şurada iki kişilik bir asansör bulalım. Buradaki iki kişilik asansör boş, gel buna gidelim. Ya da şunu bir tane iki kişilik boş asansör bulalım, bulalım öyle. Hayır ondan çık, ondan çık.
Bir dakika ben niye çıktım? Çıktım. Sen zannettim.
Tamam gel gel gel. Gel buna gel buna. Ha tamam.
<laughs> Sen sandım.
Tamam sıkıntı yok.
Sandım. Sen sandın.
Tamamdır. Devam.
Bu arada e, ben Ege seni Sare ile tanıştıracağım. Sare çok istiyor seninle tanışmayı.
Tamam. Ben de onunla çok istiyorum tanışmak şahsen. Şimdi beni de meraklandırdın.
Abonem. Çünkü o senin abonen.
Evet. Abonelerimle tanışmak her zaman açığım. Aboneleme her zaman açığımdır efendim.
Bir dakika ben niye dolaba saklanmaya çalışıyorum? Kafayı mı yedim? Veri veri veri.
Diriri, diriri. Neyse.
Ben normalde hiç böyle bir isteğim olmazdı. Ege sen kutuya saklan de geldiğini ben bazen anlam.
Tamam gel. Ben uzun zamandır oynamıyorum bu arada.
Bir dakika ben lakır lakır gidiyorum.
Unutmuş olabilirim biraz.
Ben de uzun zamandır oynamıyorum. Şu Jack ne ara kurcaladın?
E işte kardeşim eski alışkanlıklar.
Ardından
Çekmecelere hemen bakıyoruz. Alışmışız yani eski alışkanlıklarım.
benim de.
Ama şu an seni bulamıyorum işte. Ha çünkü anahtarı arıyorum.
Senin rekorun kaçtı? Bu arada senin rekorun kaç?
Anahtar.
Rekorun kaç?
Rekorum bilmiyorum. Ege gel gel anahtarın buldum. Anahtarı buldum. Gel gel.
Tamam. İki tane mi kapı var? Kaç tane? Ama bunun var ya hassasiyeti çok yüksek olmuş bence ya kanka. Anahtar elinde elinde.
Gerçekten. Biliyorum.
Aç aç basılı tutacaksın.
He. Ben de demek ki alışmış. Niye olmuyor ki?
Basılı tut, basılı tut.
Basılı tutuyor. E tutuyorum.
El tuşuna bas, el tuşuna. Yanda parmak işareti var.
Basıyorum ben. Ha oldu be. Bir dakika. Yere de bak desen bana. Ege ben şu an uçtum.
Nereye?
Buraya. <laughs> İnşallah Sare bu videoyu görür.
İnşallah.
Neyse söyleyeyim derim ki. Aa bak Ege yeni video atmış. Gel hadi izleyelim derim. Sonra şok olur kesin.
Aa buldum. Enahtar bende. Enahtar.
Aa takım buldum. <laughs> Kırmızı anahtar mı?
Açıldı. Pembiş anahtar.
<laughs>
Hadi bakalım.
Bir dert diyoruz da ondan alışmış.
Bakalım. Burada ne var? Sana ona göre vereceğim. Hı.
Bakmak mı?
Çakmak var. Senin işine yaramaz.
Ya kuzenim arayıp benim kuzenim arayıp arayıp duruyor beni.
Kanka, kanka dolaba. Kanka. Dolap.
Efendim.
Kanka dolap.
Kanka öldüm, öleceğim.
Öldün mü?
Hayır.
Nasıl?
<laughs>
Öldün mü?
E, tamam. Gelsene yanıma.
Ölmedim.
Karanlık mı?
Kapıyı bulamadım ki. Kapıyı bulamadım. Kapıyı.
Kapı senin için parlıyor, gel. Eğil eğil buraya eğil.
Kapıyı bulamadım.
Sen bu arada nereye saklandın?
Heh. Hiçbir yere saklamadım. Direkt kaçtım.
Gel gel.
Bir de öleceğim dedim ya.
Buraya gel buraya. Eğil eğil. Psst. Buraya buraya. Buraya eğil.
Tamam. Ege yere mi bakmam lazım şu an? Ay ödüm koptu. Ege yere mi bakayım?
Yok koş koş. Koş kapıya koş. Kapıya kapıya gel.
Ege gel. Allah'ını seviyorsan yanıma gel.
Kanka koş. Koş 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 kapıya koş.
Ondan korktum. Hangi kapı?
Gel buraya. Şş, buraya. İki, five minutes later.
Tamam.
Bekle.
Yere mi bakalım?
Gel. Hızlı ol.
Canavar geldiğinde ben nasıl ölmedim ona şok.
Ya bazen rush şey oluyor. Bazı bölgelere geç gelmiyor. Bu nedenle şans eseri bile olsa hayatta kaldım.
Hmm. Şanslıyım. Rush mı gelecek?
Yok. Işıklar titremediği sürece sıkıntı yok.
Hı. Okey.
Boş.
Senin gibi okey.
Anahtar.
Enahtar aldım enahtarı. Enahtarı aldım.
V I P eşya çıktığı bölümden hiçbir şey çıkmadı. O kadar V I P o be kardeşim. Niye hiçbir şey çıkmıyor yani?
Ya.
Ayıp ediyorsun.
Şu kuzenim, şu kuzenim en sonunda engelli.
Saklan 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 saklan. Rush geliyor.
Saklandım.
Tamam. Çık çık. Hı. Mum var. Mumlar zaten çok bir cicaya yaramıyor. Senin hiç işine yaramaz. yirmi beş.
Büyüdüm ondan normalde normalde zırlardım.
Bekle bekle.
<laughs> Korkuyorum diye zırlardım.
yirmi beş. Gel gel oraya sakın gitme. Orası yanlış kapı.
Okey. Yardırıyorum şu an.
Peki ya benim fanlarım ne kadardır acaba ya? Kaç tane benim fanım vardır? Bekle. Bekle kanka orada. yirmi sekiz. yirmi dokuz.
Ben az daha otuza gidiyordum.
Gel gel gel. Dolap.
Az daha otuza gidiyordum.
Dolap.
Hayır öldüm ya. Hayır ya. Hayır ya.
Kanka seni pas pasladı Rush. Kanka seni Rush pas pasladı. Kanka benim videomu canlı yayın izlercesine izle. Sıkıntı yok.
Okey.
Sen de o sırada yemeğini ye. Senin kahvaltı vardı.
Evet. <laughs>
E sen ye kalsın.
otuz iki.
Ege.
Evet.
Bu arada bu kadar ileri nasıl gittim şu an hiçbir fikrim yok.
Ben de dedim ki kim?
Çünkü alıştım. Çünkü alıştım ya. Eskiden normalde korkardım. Ben direkt gözümü kapatır beklerdim dolaba gir. Ben eskiden sürekli öyle dedim ama artık büyüdüm ve korkmuyorum.
Evet. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen inşallah bu videoyu görür.
İnşallah.
Daha doğrusu ben gösteririm.
Benim fanım olduğuna göre bildirimlerimi de açmıştır herhalde.
Ne yapıyorsun? Dinleniyor musun?
Ne?
Dinleniyor musun?
Biz.
Hayır, şu an sizin kaydediliyor bu arada. YouTube'a atacak Ege. <laughs>
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Fanlarım olan şu anda yorumlara atanıyor şu an var ya. Fanlarım şu an yorumlara atanıyor. Atıyor kendini.
Dur.
Ya yapamıyorum ya.
Lan!
Rush geliyor.
Hayatımda ben böyle bir şey görmedim. Ne oldu biliyor musun?
Öldün mü?
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Adama ben bakıyorum böyle ışıklar titredi.
Ne oldu?
Baktım etrafıma birkaç saniye. Videoda sen zaten göreceksin. Bekledim böyle baktım lan rush gelmiyor baktım. Gittim kapıya, kapıya tam yürürken rush geldi.
Yok artık. Peki öldün mü?
Evet öldüm. Arkadaşlar sanırım bu kadardı ya. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.